İtis ne basar? İtis bin basar. İtis ne basar? Bastım adamları. Tekrar öldürdüm. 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 Kral burada. Baba King burada. King burada. King burada. Tek tek bin, bin basar. Bin basar. yetmiş dokuz tane de bin basar. Tüm sülale, tüm sülaleye bin basar. İtis bin basar. Bin basar. Bin basar. Tüm sülaleye. yetmiş dokuz tane de bastım. Adamlara bir bastım. Gitti. Üç Öldürdüğüm tüm adamlar. Ve doksan dokuz yalan. Yalandır yalandır. Yalandır. İtis bin basar. Bin basar. Bin basar. Bin basarmış vallahi yetmiş tane adamlar vurdu ve hızlıca yetmiş dokuzu ya. yetmiş dokuz. Helikoptere bindim adamlar. Ben geberemedim. Çünkü ben bir ölümsüzüm vallahi. İşte böyle win alınır.